Yakalayın şunu. Dursana.
Hey!
Lütfen beni bırakın. Ne olur, karnım çok aç.
Bırakın işte, çocuk açmış.
Peki neden hırsızlık yaptı? Adamın paketini çaldı.
Burada mı?
Çok üzgünüm. Lütfen onu bağışlayın. Çok acıkmış. Ne yapsın o daha çocuk, affedin onu. Kendine engel olamamış zavallı. Parası neyse ben öderim beyefendi. Siz
Bak şimdi. Gel, al bunu. Kendini tedavi ettirirsin.
bunu alın. Gerekirse daha veririm. Ama ne olur çocuğu bağışlayın, olur mu?
Gidebilirsiniz. Sağ olun. Benim için yoruldunuz.
Hadi artık gidebilirsin, tamam mı? Ama bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim. Hepsini alabilirsiniz. Buyurun beyefendi.
Sen herkese böyle para dağıtır mısın?
Bayım, aslında benim hiç param yok. Cebimde sadece bu kadar para var. Bunu da dün akşam çatlak ve aptal kriketçiden aldım. O çocuğun karnının doyması bu paradan daha önemli bayım.
Daha yeni bir kriketçiden bahsettim. Buradaki tüm kriketçileri tanırım. Nasıl biriydi?
Bilmiyorum. Herhalde ünlü bir kriketçiydi. BPL takımındaymış. Adı şeydi. Hatırladım. Ah, dolmuş geldi. Lütfen bunu alın.
Ama bekleyin.
Teşekkür ederim. Bayım, lütfen bekleyin.
Hanımefendi. Durun lütfen.
Efendim, hanımefendi sizi bekliyor. Gitmemiz gerek.
Biliyorum. Az kalsın unutuyordum. Geliyorum.
Affedersiniz. İş ilanınızı okumuştum. Fizyoterapistlik için stajyer yeri açılmış. Ben bu yüzden geldim.
Peki, biraz bekleteceğim sizi. Gidip şurada oturun, ben size haber veririm.
Peki.
Bu huyunu sevmiyorum. Beni zorla buraya getiriyorsun. Gelmek istemiyorum, anladın mı?
Biraz sakin olsana. Kendine dikkat etmen gerekiyor.
Ölmekten korkuyorum, anladın mı? Hah.
Merak etme, ben yanındayım. Merhaba, adım Rişap Luthra. Doktor Sonali için randevumuz vardı. Bakar mısınız?
Aa, odası şurada.
Teşekkür ederim.
Pardon. Uzman terapistimiz Sonali Kulkarni şu anda odasında. Stajyer arıyordu.
Aa, odası nerede acaba?
Aa, hemen sağda.
Sağ olun.
Ağrı var mı?
Hayır. Ah, hayır.
Şimdi? Peki, sertçe vuracağım.
Doktor Kulkarni?
Evet.
Acaba ben girebilir miyim?
Gel.
Ben Preeta Arora. Gazetedeki ilan için geldim. Stajyer arıyormuşsunuz.
Evet, tecrübeniz var mıydı?
Evet, biraz var. Ama Mumbai'de hiç çalışmadım.
Tamam, sorun değil.
Kırmızı boyadan ver. Çabuk ol. Aa, olamaz. Doktor ayağımı kırdı. Gel yetiş.
Ne oldu?
Şuraya baksana. Doktor beni öldürmeye çalıştı. Doktora gitmeyelim dedim. Bunlar senin suçun, senin suçun.
Pamuk versenize.
Ayağımı kırdı. Anlamıştım zaten. Sert vurdu. Hiç acımadı. Sen diplomanı nereden aldın? İlk önce alıştırdı, sonra birdenbire kırdı işte.
Ne oldu ona?
<laughs>
Asla o kadar sert vurmadım beyefendi. Sadece kontrol amaçlı hafifçe vurdum.
Yalan söyleme. Çekiçle sert vurmadın mı?
Evet vurdum ama sırf kontrol amaçlıydı efendim.
Daha da sert vuracağını söyledin. Yalan mı? Söylesene.
Evet efendim, doktor da öyle söyledi, evet.
Hemşireler söyleyin. Öyle demedi mi? Cevap verin. Buraya gel. Hadi. Gel buraya diyorum. Gel. Hadi gel.
Siz.
Lütfen söyle canım. Ayağımı kırdı. Gördün değil mi hayatım? Nasıl da kanıyor. Hadi konuşsana kızım. Bana vururken sen de buradaydın değil mi?
Yalan söylüyorsunuz. Bunu yapamam hanımefendi. Ayağınıza boya sürerken sizi gördüm efendim. Bunu bilerek yaptınız. Bu doktorun hatası değil.
Üzgünüm.
Rişap, sakın bu kıza inanma canım. Yalan söylüyor. Sırf doktor onu işe alsın diye böyle dedi. Doktor ne dediyse ona inandı. Böyle insanlardan iğreniyorum. İnan bana, bunlardan doktor falan olmaz. Böylelerinden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Doktora falan gitmek istemiyorum. Buraya gelmekten bıktım usandım artık.
Babaanne, artık bu oyunlardan çok sıkıldım. Hiç olmazsa bana yalan söyleme. Senin için buraya kadar geliyorum.
Oğlum, o kızı asla affetmeyeceğim. Gel Çanda.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama üzgünüm. Dün daha yeni bir stajyer almıştık. Yani sana ihtiyaç yok. Üzgünüm.
Sorun değil. Ben dosyamı alayım. Mumbai'deki hastalar cidden deli çıktı, inanamıyorum. Nasik'teki hastalar hiç böyle yapmazdı. O yaşlı kadın resmen bir deliydi. Yüce Tanrım, beni öyle hastalardan koru. Yoksa ben de deliririm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.